Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımın yeni içerik tanıtım videosunu çekiyorum. Kanalımızın ilk videosu olacak. Bundan önceki videolarım e, farklı bir kitleye hitap ediyordu. Şu anki hedef kitlemiz e, psikoloji ve spor. Yeni bir video, yeni bir sayfa, yeni bir dünya diyerekten başlıyoruz. Bizi nasıl bir süreç ilerliyor ve takipçilerim e, benden neyi görecek, nasıl faydalanacak? E, ikinci sınıf psikoloji öğrencisiyim. Yani iki yıldır da spor yapıyorum. Yani düzenli olarak, şu an düzenliyim. Gerçekten olumlu yönden e, bayağı bir etkiliyor diyebilirim. Yani gerek mental açıdan gerek psikolojik sağlık açısından e, olumlu yönleri çok fazla spor yapmanın. Zaten bunu ilerleyen süreçlerde siz de göreceksiniz. Zaten amacım e, psikolojiyle sporu yani fitness'ı birleştirmek. İleride farklı bir spor kulvarına yönelebiliriz. İşte acıyı kabullenmeliyiz ve kendimizi gerçekten öz değerimizin farkına varmalıyız. Herkesin farklı bir derdi var. Yani milyarlarca insan var, milyarlarca hayat var. Öyle düşünün. Yani sizden daha kötüsü, belki çok daha kötüsü olabilir. Her türlü acıyı aşmayı hedefliyoruz. Aşacağız, zamanla olacak. Acı acıtacak. Bunu kabul ediyoruz ve maalesef bunun önüne geçemiyoruz. Üzüleceğiz arkadaşlar. Gerçekten üzüleceğiz. Belki de dibine kadar çökeceğiz. Ama bu çöküşün sonunda yükselmek bizim hedefimiz.